Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Son anket sonuçları yayınlandı. İstanbul ve CHP cevapları dikkat çekti. Areda Survey araştırma şirketinin Türk siyasetinde son dönemde yaşanan gelişmelere ilişkin yaptığı ankette çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Türkiye genelinde 28 Kasım 1 Aralık 2023 tarihleri arasında 2384 kişinin katılımıyla gerçekleşen araştırma sonucunda 31 Mart'taki İstanbul seçimlerine ve CHP Genel Başkan değişimine ilişkin çıkan sonuçlar dikkat çekti. 2024 yerel seçimlerindeki adaylar henüz netleşmemiş olsa da Areda Survey Parti bazında bir araştırma gerçekleştirerek katılımcılara İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hangi partinin kazanacağını sordu. Araştırma sonucuna göre %46,8 ile AK Parti ilk sırada yer aldı. İkinci sırada %39,4 ile CHP, üçüncü sırada %3,9 ile Yeşil Sol Parti, DEM Parti, dördüncü sırada %3,3 ile İYİ Parti, beşinci sırada %2,9 ile MHP yer alıyor. Aynı araştırmada katılımcılara hangi partiye oy vermeyi düşündükleri de soruldu ve benzer bir tabloyla karşılaşıldı. %39,1 ile AK Parti, %26 ile CHP, %8,5 ile İYİ Parti, %8,2 ile Yeşil Sol Parti, DEM Parti ve %7,1 ile MHP sonucuna ulaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.